Arkadaşlar merhaba, ben Hakan Sedefçi. Kripto'dan bildiğiniz ismimle mister Crypto. Evet arkadaşlar, bugün sizlere işlem kopyalamayı anlatacağım. İşlem kopyalama aslında son altı aydır, bir yıldır hayatımıza çok fazla giren bir ürün oldu. Aslında yaklaşık üç yıldır olan bir ürün ama son bir yıldır çok popüler oldu. İşlem kopyalamaya Türkiye'de başlayan ilk traderlardan birisiyim. Arkadaşlar, işlem kopyalama sizin güvendiğiniz bir trader'ın ya da kriptoda işlem alan bir kişinin işlemlerinin sizin kasanızda açılması işlemi. Örnek olarak ben kendi kasamda, kendi paramla bir işlem açtığımda, örnek olarak Bitcoin işlemi açtığımda bu işlem sizin kasanızda otomatik olarak açılıyor. Yemek yerken, uyurken, yatarken, ders çalışırken, eşinizle çocuğunuz zaman geçirirken bir bildirim geliyor. İşlem açılmış, bir bildirim geliyor, işlem kapanmış. Evet arkadaşlar, aslında işlem kopyalama bir robot gibi düşünün. Ama karşınızdaki robot değil, ben ya da benim gibi bir trader. Evet, güvendiğiniz insanların işlemlerini kopyalamak için işlem kopyalama en faydalı yöntem. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli husus, trader'ın bu işi yeterince bildiği ya da yeterince size kazandırma amaçlı olduğu. Çünkü bazı art niyetli ve kötü niyetli traderlar sadece hacim yapmak uğruna çok sık işlem açıp kapatıp sizleri zarara düşürebiliyor. Evet arkadaşlar, işlem kopyalama yapmak isterseniz ve benim işlemlerimi kopyalamak isterseniz aşağıda açıklama kısmında bırakacağım linkten Bitget borsasına üye olmanız gerekli. Çünkü Bitget borsasına benim referansımla üye olmazsanız benim işlemlerimi kopyalayamıyorsunuz. Yani referansa kayıt olmanız şart. Ayrıca daha önceden oluşturmuş olduğunuz bir Bitget hesabınız varsa da hemen profilinizden bu Bitget hesabını silip benim referans linkimle bir Bitget hesabı oluşturup bu oluşturduğunuz hesapla yeni bir K Y C yani kimlik onayı yaparak benim işlemlerimi kopyalayabilirsiniz.